Değerli basın mensupları, <clears throat> muhterem dava arkadaşlarım, bizleri takip eden kıymetli vatandaşlarımız, Ekim ayının ilk haftası pazartesi günkü haftalık basın açıklamamıza hoş geldiniz. Biz Allah'a inanan bir topluluğuz. İnancımıza uygun şekilde yaşamak istiyoruz. Bizi değerli kılan yarım asırdır inandığımız temel esaslara bağlı kalmamızdır. Milli Görüş mücadelemizde ilk günden hocamızla yan yana olan Milli Görüş Vakfı ve Saadet Partisi Yüksek İstişare Kurulu Başkanı Oğuzhan Asiltürk ve Afyon Teşkilatı'ndan Musa Akgül vefat etmiştir. Kendilerine Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Ailelerinin, yakınlarının ve milletimizin başı sağ olsun. Sanayi ve Teknoloji Bakanı olarak görev yaptığı tarihlerde de çeşitli sanayi hamlelerine öncülük eden Asiltürk, bugün Türkiye'nin gurur duyulan şirketi Türk Havacılık ve Uzay Sanayi Anonim Şirketi'nin kurulmasında büyük emek verdi. Dört yetki belgeli taşımacılık yapan araçlardan iki bin yirmi bir yılı ücretlerinin alınması pandemi nedeniyle ertelenmişti. Afyonkarahisar Belediye Trafik Komisyonu okulların açılmasını ve servislerin çalışmaya başlamasını gerekçe göstererek ücretlerin alınmasını talep etmiş, okullar açılalı bir ay oldu. Bu acele niye? Hiç olmazsa yarı yıl tatili olduğunda ücretleri alınsaydı daha iyi olurdu. Zaten on sekiz aydır iş yapmayan, servis süren insanların bu şekilde sıkıştırılmasını uygun bulmuyoruz. Bu düşüncelerle beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür eder, iyi günler dileriz.